Dizide sizi nasıl izleyeceğiz?
Şimdiye kadar hiç oynamadığım bir karakter aslında benim Ali karakteri. Yetiştirme yurdundan kaçmış ve aslında mahallede kurduğu küçük çetesiyle zamanla büyümüş, sevmeyi bilmeyen bir adam daha çok. Dizinin hikayesi çok çekici bir hikaye aslında. Ve karakter olarak da öyle.
Aşk dizinin başlıca temalarından. Sizin aşkınız nasıl olacak?
Hazal karakteri daha çok duygularıyla yaşayan, daha romantik bir karakter. Ali ise biraz daha tersi. Hani mantığıyla, aynı zamanda o içten gelen öfkesiyle, nefretle ya da o işte güven problemiyle hayatı çözen bir adam. Zor bir aşk, zor bir aşk hikayesi.
Dizide ailenizle hem çok uzaksınız hem de çok yakınsınız. Bu düğüm nasıl çözülecek?
Çünkü bu düğümü seyirci biliyor aslında. Birçok düğüm atılıyor seyirci hani böyle çözsün diye. En çok bunu merak edecek seyirci. Hani hikaye buraya nasıl geldi? Bundan sonra ne olacak? Bayağı ilginç durumlar bizi bekliyor aslında. Böyle alışılmış dizi mantığından biraz daha uzak bir hikayesi var.
Dizide seyirciyi en çok etkileyecek olan şey nedir sizce?
Dizide Lale Mansur herhalde. <laughs> Beni en çok etkiliyor bilmiyorum falan. <laughs> Temposu, ritmi, hızı ve hikayesinin gerçekliği biraz şaşırtacak.